Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda konuğumuz İstanbul Portföy Stratejisti Güzem Yılmaz Ertem. Merhaba Güzem Hanım.
Merhaba Semih Bey, nasılsınız?
Sağ olun, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, hoş bulduk.
İlk defa sizi konuk ettik.
Evet, benim için de televizyondan sonra YouTube'da olmak heyecanlı.
Hoş geldiniz YouTube'a diyelim.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Şimdi Gazete Oksijen'de bir yazı yazdınız. İktidarın ekonomi politikanın diyeti nasıl ödenecek? Esasında bana çok iş bırakmamışsınız. Çünkü e, televizyoncu da olduğunuz için hepsini soru ve cevap şeklinde vermişsiniz. Ben buradaki soruya tekrarlayacağım. Siz de seyircilerimize.
Estağfurullah. Arada bölmek isterseniz, aklınıza takılanlar olursa.
Tabii ki.
Doğaçlama genelde tercih ettiğim bir yöntem.
Tabii ki, tabii ki. Bir de nasıl ödeneceği, kim ve ne zaman ödeyecek sorularını da ekleyeceğiz. Önce istiyorsanız ilk kısmına başlayalım. Ee, şöyle bir genel soru sorayım. Bugünkü son birkaç senede, hatta belki beş altı belki de on senede herkes e, miadı başka bir yere koyuyor. Uygulanan, iktidarın uyguladığı ekonomik politikanın bedeli ödenmemesi gibi bir senaryo söz konusu değil mi? Kesinlikle bu bedeli ödeyecek miyiz?
Maalesef ödeyeceğiz. Ee, bunun sebebi de şu. E, elbette yanlış ekonomi politikaları sadece Türkiye değil, yani gelişen ülkelerde ya da dünyanın her yerinde dönem dönem uygulanabiliyor. Örnek veriyorum, işte Avrupa Merkez Bankası geç kalınmakla suçlandı çok uzun bir süre. Fakat buradaki konu aslında iktidarın yanlış ekonomi politikaları değil, iktidarın güven ortamını ortadan tamamen kaybetmesi, e, forward guidance, yani işte dünyada da hep sözlü yönlendirme deriz. Bu silahını çok uzun zamandır kullanmaması ya da bunu yanlış yapması ve bu sebepten dolayı da e, ortaya bir bedel çıkıyor aslında. Yani faizi işte X puan arttırmanız gerekirken e, iki X puan arttırırsınız. Bundan belki bir geri dönüşü vardır. Ama kredi, kredibiliteyi ve öngörülebilirliği sağlayamazsanız mecburen bunun bir bedeli ödenecek.
Peki bedel ne zaman ödenecek? Yani şu, şu iki senaryo soruyorum. Hem e, iktidarın, mevcut iktidarın devam etmesi koşulunda bir bedel çıkacak mı, ödenecek?
Hı hı.
Bir de şu anki muhalefetin Millet İttifakı diyebiliriz, Kemal Kılıçdaroğlu diyebiliriz.
Hı hı.
Onun iktidara gelmesi, başkanına gelmesiyle senaryo farklı mı olacak? Hem bedelin büyüklüğü hem de zamanlaması açısından.
Şimdi iki senaryo var. Aslında piyasada konuştuğumuzda da, yani ekonomistlerin de akademisyenlerin de hemfikir olduğu konu zaten e, ortodoks politikalara geri dönüş olmak zorunda. E, dolayısıyla aslında bizim için daha kolay olan, üzerine mantıklı bir şekilde, rasyonel bir şekilde e, tahmin yürüteceğimiz ve analiz yapabileceğimiz kısım e, muhalefetin iktidara geldiği zaman uygulanacak ekonomi politikaları. Çünkü zaten mevcut söylemlerine ve Altılı Masa'nın ortak mutabakat metnine baktığımızda kredibilite, öngörülebilirlik ki benim için en önemli iki madde bu. Sonrasında da para politikasında ortodoks politikalara dönüşün altı çiziliyor. Bunu uzun uzun tartışabiliriz. Elbette burada da maliyetler yüksek olacak. Ama dönüp sizin söylediğiniz senaryoya baktığımızda, yani mevcut iktidarın hükümette kaldığı ve Mayıs sonrası bu atmosfer nasıl devam eder diye bakacak olursak, Ee, bir kere ortodoks politikalara dönüş zaten imkansız. Bunu Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarından da görüyoruz. Dolayısıyla düşük faiz politikası devam edecek konusunda bir istek var. Fakat bu sürdürülebilir olamayacak. Bunu istemelerine rağmen sürdürülebilir olamayacak. Çünkü Katar'dan, Rusya'dan, X ya da Y ülkeden sağladığınız kaynak ya da net hata noksanla finanse ettiğiniz cari açık bir noktada artık e, Türkiye'nin bunu finanse edemeyeceği bir boyuta gelecek. Kuru zaten döviz satışlarıyla kontrol etmeye çalışıyoruz. Bu da sürdürülebilir olmayacak. O zaman işte çok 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 geç kalınmış bir faiz artışı birinci senaryo. İkinci ve telaffuz etmekten en korktuğumuz ise sermaye kontrolü gelir mi ya da buna mahkum kalır mıyız?
Burada herhalde iktidarın ne yapacağını tam kestirmek mümkün değil şu an için, şu aşamada.
Evet, evet. Ama hemen bir faiz artışı olur mu derseniz mevcut hükümet devam ederse bu şu an beklenmiyor piyasada. Ben de beklemiyorum. Yani yine zorlayacaktır şansını kuru tutabildiği yere kadar.
Şanssız olacaktır. Evet. Peki muhalefet kazanırsa Millet İttifakı?
E, orada ortodoks politikalara elbette bir geri dönüş olacak. Fakat e, oradaki aslında piyasanın biraz ikiye ayrıldığını görüyoruz. E, ben hangi taraftayım diye onu en son söyleyeyim, onu sona saklayalım ama piyasada genel kanaat şu: faiz artacak. Fakat bunu gerçekten acı reçeteyi hemen işte kullanmalı mıyız, içmeli miyiz? Ne demek bu? İşte bu yıl sonu için yaklaşık kırk beş beklenti var enflasyonda. Dolayısıyla reel faizi hiç değilse sıfıra çıkartmanız lazım. Bir anda enflasyonu kırk beş ya da işte elli puana, düzeltiyorum, politika faizini yükseltmeliyiz. Bir kısım bunu savunuyor. Bu daha acı reçete. Neden acı reçete? Çünkü aslında e, vatandaşın sizden beklentisi var, sanayicinin, iş insanlarının sizden beklentisi var ve e, faiz silahını en ağır şekilde gelir gelmez kullanıp e, tabii ki likidite musluklarını aniden kısıp, çünkü şu an bir şekilde veriliyor bu likidite, çok fazla verilmese de bunu yapabilirsiniz. İkinci bir tez ise kredibilite ve öngörülebilirliği doğru sağlarsanız, yabancı yatırımcılara, yurt dışı sermayeye kendinizi doğru aktarırsanız faizin yapacağını aslında yabancı yatırımcı da sizin yerinize yapabilir. Bu demek değil ki faiz artmayacak. Nedir? Ee, bunun aslında rasyonel olan yolu mevduat faizinin, hepimizin gerçek faizi, paramızı bankaya yatırdığımızda gördüğümüz o yüzde otuz faizin etrafında faizlerin oluşmasını bekleriz. Ticari kredi faizinin de öyle, politika faizinin de öyle. Dolayısıyla ikinci bir e, cenahta, ikinci bir ekonomist grubu da diyor ki işte otuzlar civarına getirilmeli faizler. Bu da normaldir. Yani illa enflasyonun üzerinde bir faize gerek yok. E, aradaki o on beş yirmi puanlık faiz arttırmamanın e, ne diyelim telafisini de zaten e, hem doğrudan yatırım hem de sıcak parayı, sermayeyi çekerseniz bu şekilde katkı sağlayabilirsiniz ekonomiye.
Peki şimdi iki bin yirmi dörtte yerel seçim var.
Hı hı.
Muhalefetin kazandığını düşünelim. E, muhtemelen bir on ay sonra, sekiz dokuz ay sonra yapılacak yerel seçime ekonomiyi yavaşlatmış, e, işte belki işsizliğin biraz arttırımı, arttığı bir senaryoya gitmek istemeyecektir. Çünkü yirmi iki sene sonra bir iktidara gelmiş, gelme durumu var ve Mecliste de çoğunluğun ne olacağını bilmiyoruz ama daha dengeli bir tablo öngörülüyor şu anda.
Hı hı.
Yani iki tarafın da tam olarak çoğunluğu sağlamama ihtimali var. Böyle bir durumda Millet İttifakı, işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun yönettiği iktidar bu adımı atmakta acaba seçim sonrası, yerel seçim sonrasını bekler mi? Beklerse bugün çizilenden daha kötü bir senaryo ekonomide gerçekleşir mi? Yani atılacak adımları biz Mart iki bin yirmi dörde bırakalım ve sonrasında bırakalım dendiği durumda sizce ekonomide daha farklı şeyler olabilir mi? Yani pozitif hava daha negatife dönebilir mi?
Bence kesinlikle negatife döner. Bir de hani ne yapmalıyı konuşuyoruz ama yani rakamlar üzerinden gidersek çok çarpıcı bir rakam paylaşacağım.
Tabii.
Ee, ekonomistlerin hep vurguladığı ama bence arada atlanıyor. Mesela kur korumalı mevduat seksen iki nokta üç e, milyar dolara geldi. Merkez Bankası'nın net döviz rezervi, ki swap'ı çıkarmıyorum, hadi onu da kullandığını farz edelim, yirmi milyar. Şimdi yirmi milyar dolar net döviz rezerviniz var, seksen iki nokta üç milyar dolar kur korumalı mevduatınız var ve siz mutabakat metninde K K M'den çıkış yapacağınızı söylediniz. Nasıl ödeyeceksiniz bu parayı? Yani neyle ödeyeceksiniz? Hani diyelim ki öteledik, yani farz misal öteledik bunu. E, iki sene bekledik ama bu iki seneyi finanse edebileceğiniz bir döviziniz yok.
Tabii.
Yani e, bütçeye yüklenebilirsiniz ama e, burada vatandaşın ya da yatırımcının e, denklemde anlamadığı konu şu: bütçeyle T L'yi finanse edebilirsiniz. Dövizi finanse edemezsiniz. Elbette Türkiye'ye yabancı yatırımcı gelebilir, elbette sıcak para sermaye gelebilir ama bahsettiğimiz rakam e, seksen iki milyar doların üzerinde.
Evet.
Bu çok yüksek bir rakam. E, dolayısıyla faizi arttırmak zaruri burada. Yani kuru kontrol etmek zaruri. Ama dediğim gibi şöyle olur, yerel seçimlere kadar e, mevduat faizine kadar bunu belki e, çıkarabilir e, bir sonraki ekonomi yönetimi. Bu da zaten ben zannetmiyorum ki işte Güzem Hanım'ın, Semih Bey'in e, cebindeki paraya göz dikmek olsun ya da sanayicinin bundan bir sıkıntı yaratacağını da düşünmüyorum. Zaten yüzde otuzlarda mevduat ya da işte ticari kredi faizleri yirmilerin üzerinde. E, yansımaya baktığımızda gerçekten hepimizin gördüğü faizi Merkez Bankası'nın defterinde görmüş olacağız.
Evet. Şunu sormak istiyorum. Şimdi faiz artacak diyorsunuz ana senaryoda tabii ki iktidar değişirse ya değişmezse bir olabilir diyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Şimdi faiz bir seviyede arttıracak. E, yurt dışından da para girişi olacak.
Hı hı.
O da e, küresel ekonomiden durumuna göre belki miktar değişebilir ama kesinlikle bir giriş olacağı e, gözüküyor. E, şimdi dövizde de şu anda bir baskı var. İşte on sekiz, bugün on dokuzu gördü. Ama e, birçok özellikle ihracatçı şikayet ediyor. İşte yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört seviye konuşuyor. Zaten farklı kuralda uygulanıyor. Şimdi para girişi var, faiz artıyor. Para girişi var, pozitif atmosfer var. Ee, burada döviz kuruna ne bekliyorsunuz? Yani şimdi sonuçta döviz kurunu çok ciddi, yani reel, nominal olarak indirmek de kolaydı. O da ihracatçıyı vuruyor.
Hı hı.
Ama böyle bir giriş olursa düşebilir. Ee, burada nasıl bir dengelenme bekliyorsunuz döviz piyasasında? Ama seçimin tabii çok kısa vadede söylüyorum. Seçimden sonra iki ay, üç ay sürede.
Ee, orada aslında e, TÜFE bazlı reel efektif döviz kuruna bakıyoruz ama üfe bazlı reel efektif döviz kuruna bakmamız gerekiyor. Çünkü eğer şu an dolar T L'nin düşük olduğunu, yani Türk lirasının çok değerli olduğunu dan dolayı şikayet eden bir kesim varsa o da sanayici. Sanayiciyi de TÜFE değil üretici fiyatları ilgilendiriyor. Ve çok da haklılar. Üretici fiyatlarına göre bakıldığında reel olarak aslında Türk lirası pahalı. Yani ben bunu ne zaman işte kendi yayınlarımda da ya da sosyal medyada ya da işte gazetede vesaire yazdığımda e, delirdin mi diye bana bakılıyor ama gerçekten Türk lirası pahalı. Olması gereken yer, e, bunu en azından işte son mesela Deutsche Bank ve B N P Paribas'ın iki tane raporu vardı.
Evet.
Yani son bir ay içerisinde iki tane rapor okudum. üfe'yi baz aldıklarında mesela Deutsche üfe'yi almıştı. B N P Paribas'da TÜFE ve üfe'nin ortalamasını alarak bir kur modellemesi yapmış. Bunun içerisine e, bu arada iktidarın değiştiği senaryosu ve C D S'in üç yüzlerde dengeleneceğini baz olarak koymuşlar. Onu da not edelim. Yani beş yüzlerdeyken değil bu senaryo.
Evet.
E, burada mesela yirmi iki yirmi üç bandının zaten olması gereken yerler olduğu söyleniyor. Dolayısıyla ben de bu fikre biraz daha yakınım açıkçası. Belki böyle birkaç hafta içerisinde bir iyimserlik, hani öngörülebilirlik artacak, işte artık seçim geride kaldı vesaire, yabancı flow'unu, sermayesini göreceğiz. Şu an bulunduğumuz işte on dokuz yirmi bandından belki bilmiyorum on sekizin altına on yediye doğru gelmek isteyebilir. Ama iki bin yirmi dördün bence e, o kur modellemelerinde olduğu gibi işte yirmi iki yirmi üç seviyelerinde ben dengelenebileceğini düşünüyorum.
Peki K K M bitecek mi bu sürede? Yoksa K K M'ye bir büyük mü gelecek?
K K M bitemez. Ee, yani şöyle bitemez.
O zaman nasıl büyük?
Vade, yani vadeleri, vadeler beklenecek. Yani bitemez derken ama yeni K K M hesabı açamayacaksınız.
Ha, tabii ki tabii.
Bence buradan geri dönüş olmayacak. Ee, ve bütçeye gelen o yük için nasıl bir e, çözüm aranıyor?
Evet.
Benim kafamda iki tane temel e, soru var. Bir tanesi I M F'ye gitmek. Eğer bunu tercih etmiyorsanız ki şu an mevcut altılı masa içerisinde bunu tercih etmeyen adaylar var ki tabii bilmiyoruz kimin ekonomi bakanı olduğunu ya da kimin ekonomi yönetiminde olacağını ama sanki genel kanaat, hani ben de Ankara'yla konuştuğumda tercih edilmiyor. Fakat bur- burada kesinlikle algının bence doğru yönetilmesi gerekiyor. Bütçedeki bu koca yükü eğer I M F'ye gitmeyecekseniz, işte bedel tam olarak burada. Maalesef şu anki iktidarın ekonomi politikalarının yükünü e, vatandaşa yükleyeceksiniz ya da sanayiciye gidip kurumlar vergisini daha da arttıracaksınız. Şimdi zaten e, son beş on yıldır hepimizin kamburu çok çıktı. Yani sağ ya da sol görüşten olun. Hangi partiye oy verdiğinizin hiçbir önemi yok. E, gidip alışveriş yaptığınızda, eve ekmek götürmek istediğinizde alım gücünüz zaten düştü. E, enflasyonu yöneterek bunu yeni hükümet için söylüyorum, eğer muhalefet gelirse bence bu konuda başarılı olacaklar. Peki enflasyonu bir miktar daha yönettiler, satın alma gücümüz tam iyileşti diyeceğiz. Bu sefer gelir vergisi belki artacak. Bu sefer kurumlar vergisi artacak, o zaman sanayici fiyatları artacak. Şimdi bunu mu tercih etmek yoksa I M F'ye gidip, ki I M F'ye gittiğinizde aslında çok daha kredibil oluyorsunuz. Çünkü onların şartlarına uymak zorundasınız. Ve bakın işte son işte yirmi yıl, otuz yıl içerisinde Hindistan örneğine bakın, Brezilya'ya bakın, birçok Güney Afrika'ya bakın, I M F ya da Yunanistan'a bakın. I M F ile borç anlaşması yapan ülkelerin, e, belli bir vadede, yani kısa vadede değil ama orta vadede gerçekten sadece bütçeleri değil, yabancı yatırımcıyla da daha hızlı barıştığını, ekonomilerin düzeldiğini görüyoruz. Elbette Türkiye için bu, e, çok büyük, ne diyelim, trajedi. Yani I M F kelimesi böyle cümle içinde kullanıldığı zaman herkes için çok büyük bir travma.
Evet.
O yüzden çok da tercih edilmiyor şu an ama doğru anlatılırsa neden olmasın?
E tabii o da şey işte kemer sıkma politikaları, ücretler üzerinde yapacak baskılar falan herhalde akıla geliyor.
Evet, belki bu şekilde, e, anlatılmalı. Çünkü benim kafamda başka bir çözüm yok açıkçası. Yani acı reçete olmasa bile bir kemer, e, sıkmak bence gerekecek.
Evet, kemer sıkmak gerekecek gözüküyor. Peki servet vergisi bir çözüm olabilir mi finanse etmek için? Gerçi yani o yetmez ona da <laughs> çok konuşuluyor.
Olabilir. Yo, çok haklısınız. Olabilir. Bence çok da, e, doğru. E, fakat bu servet vergisini kime nasıl getireceğimizi de ben merak ediyorum. Çünkü yine maalesef diyeceğim. Son dönemde hep biz F D I'ye bakıyoruz. Yani yabancı yatırımcıların Türkiye'ye yaptığı doğrudan yatırıma bakıyoruz ama ödemeler dengesinde aslında Türk şirketlerinin parayı ne kadar dışarıya, e, uygun kelimeyi bulayım, götürdüklerini, transfer ettiklerini, aktardıklarını da görüyoruz.
Götürüyor. Aktardıklarını.
Yani servetini götüren götürdü aslında. Şimdi siz bir daha servet vergisi getirip o paraların buraya gelişini önüne bence geçmemelisiniz. En azından belki orta vadede kademe kademe artırılabilir ama bu da konuşuluyor, haklısınız.
Tabii bir de yani şeyi söylemek lazım. Daha bu rakamların içinde daha tam deprem maliyetleri yok. Daha deprem, depremin getireceği yük daha net olarak yansımış değil.
Yok, kesinlikle yok.
Bu rakamın hiçbirine daha o eklenecek. Buradan biraz şeye geçmek istiyorum. Ee, bu yurt dışındaki banka iflas veya krizi mi?
Hı hı, tabii.
Kriz denmez de işte çalkantısına e, işte Amerika'da oldu, Avrupa'da oldu. İşte faizlerin artışı, işte oradaki işte e, tahrilerden dolayı bir sıkıntı yaşanıyor.
Hı hı.
Esasında bizim yaşadıklarımızın küçük ölçeği diyebiliriz. Türkiye'de onun çok daha ciddi boyutta yaşanıyor.
Hı hı.
Çok da anormal bir durum var orada. Sizce Türkiye için yani hem şu iki aşamada sorayım. Bir, yurt dışındaki küresel olarak Türkiye bir yansıması olacak mı? Bir bunu sorayım. İkincisi, bu faizler yükseldiğinde Türkiye'de özellikle bir bankalar üzerinde bir baskı yaratacak mı şu anki aldıkları kağıtlar sebebiyle?
Aslında son, e, Atilla Bey'in buna ilişkin çok güzel bir analizi vardı. Ben de yani harfiyen katılıyorum kendisine. E, maalesef, e, Türkiye'de, dünyada da öyle ama Türkiye'de daha fazla davranışsal finans çok daha hızlı ve etkin <laughs> çalışıyor. Yani böyle bir kötüyü gördüğümüzde, e, domino etkisini ya da işte kelebek etkisi dediğimiz etkiyi böyle hemen piyasalarda görebiliyoruz. E, bir şeyin üzerine kalem oynatmak ya da gerçekten bilançoları analiz etmek hep böyle ikinci kale, e, tarafta kalıyor. Halbuki ilk aşamada baktığınızda e, Amerika'da yaşanan kriz, o çok uzun uzun zaten her yerde yazılıp çizildi ama Türkiye'de potansiyel olarak yaşanabilecek olan krizle tek ortak e, yanı tahvil faizlerinin yükselişi olabilir, değil mi?
Evet.
Peki dönüp bilançolara bakıldığında Amerika'daki bankalar bu tahviller için ne kadar karşılık ayırmış diye baktığımızda küçük sermayeli bankalar hiç ayırmadı. Ama bizde bir zorunluluk var. Ee, karşılık ayırmak zorundasınız. Ve zaten Basel kriterleri gereği Türkiye'de bu karşılıklar birçok dünya ülkesine göre çok daha ağır kriterlerde. Rakamlar üzerinden hemen hızlıca gidelim. Şu an e, tahvil faizlerinin yükseldiği ortamda ne zaman yükselir? Politika faizi yükselirse. Evet. Üç senaryo yapalım gelin. Şu an yüzde dokuz onda sanıyorum tahvil faizleri. Onlarda olan tahvil faizi otuza gelsin. Ya da daha da işte olumsuz senaryo düşünelim, elliye gelsin.
Evet.
Yani politika faizinin elliye geldin.
Politika şey.
Her iki senaryoda bakıldığında özel bankaların toplam bilançolarının ortalama yüzde yedisine tekabül ediyor sabit getirili tahviller şu an. Şimdi yüzde yedi dediğimiz rakam elbette azımsanacak bir rakam değil ve e, tahvil faizleri otuza da gelse elliye de gelse kar marjları üzerinde e, ortalama, onu da söyleyelim, yüzde on sekiz ile yirmi arasında bir erime bekleniyor. Yani e, bize maliyeti banka karlarında önümüzdeki dönemde yüzde yirmiye yakın bir düşüş görebiliriz. Ama buna rağmen sermaye yeterlilik oranları e, kendi tamponlarının üzerinde kalmaya devam ediyor. Dolayısıyla bir batış riski söz konusu bile değil. Kaldı ki e, yeni hükümetin faizler yükselirse bu tahvillere ilişkin çözümü de zannediyorum ki şu an kulislerde konuşuluyor, bilmiyoruz ama e, eğer muhalefet gelirse iktidara bir exchange, yani bir değiş, değiş tokuş ihaleleri yapacakları.
Dün dün e, C H P Parti Sözcüsü Faik Öztrak'la bir yayın yaptık.
Hı hı.
Dün akşam sabah. O da dedi ki bankanın elindeki tahvillerin değişimine mecbur kalabiliriz dedi.
Evet, yani e, eğer bunu yaparlarsa bütçe üzerinde kurun, mesela benim baz senaryomdan gidiyorum, yirmi dört olacağını öngörüyorum.
Esas sizin söylediğinizin aynısı.
yüz on iki milyar T L sadece bankaların elindeki, ta, e, bu arada faizde otuz alalım. Yani tahvil faizi otuz olacak.
Evet.
E, şu an on olan tahvil faizleri otuz olacak ve dolar Türk lirasının da işte yirmi dörtlerde olduğunu düşünelim.
Faiz otuz olacak. Makul bir senaryo.
Evet, K K M artı bu bahsettiğimiz bankaların elinden alacağımız tahville beraber yüz on iki milyar T L ekstra yük getirecektir hazineye. Şimdi bu tarafta tabii bakıldığında e, yani yüksek rakamlar bunlar. Düşük rakamlar değil, bütçe üzerinde ekstra yük ama bankacılığı konuştuğumuz için söylüyorum, bir batma riski yok. Yani neyi konuşursak konuşalım hep bütçeye gidiyor. <laughs> Her kapı bütçeye çıkıyor şu an maalesef.
Evet. Evet, o da bize gidiyor. <laughs> O kapı da bize gidiyor.
Ee, sadece şunu atlamayalım. Kamu bankaları için bu geçerli değil. Kamu bankaları elliye bile e, şu an e, kaldıram, otuzu bile kaldıramıyor faizler. Bırakın politika faizinin elliye gelmesini.
Şu an yirmi sekizin üzerine geldiği an tahvil faizleri, sermaye yeterlilik oranları kriterleri karşılamıyor.
O zaman oraya bir kaynak.
Evet, yani o el mahkum zaten.
Tabii orada şeffaflık sorunu da olduğu için Türkiye'de daha kötü bir tablo da çıkabilir orada.
Hı hı.
Yani banka üzerinde olması ve esasında banka için tabii batık veya sorunlu kredi kısmı daha sıkıntılı değil mi? Seçim sonrası. Yüzdüren şirketler.
Sizce onu düzeltecekler mi hemen? Sizin de fikriniz var. <laughs> Gerçi burada ben soru soran taraftayım ama <laughs> Grup ikide gösteriyoruz ya onları. Hemen tekrar Grup üçe alacak mıyız? Çünkü dediğiniz, bence de bir süre daha bence çok sık boğaz edilmez bankalar.
Sanmıyorum.
Benim genel kanaatim de o. Ama çok haklısınız o konuda. Batık krediler sandığımızdan bir miktar daha fazla.
Özellikle faizin artmasıyla birlikte daha da fazla oluyor.
Kesinlikle, çünkü ticari işletmelerde sıkıntı olabilir. Yani burada risk var aslında, o konuda haklısınız ama bence ilk uğraştığımız soru mesela ilk üçe bunu koymam.
Koyma.
Evet.
Sorunlar çok olunca tabii ki sıraya girmiyor.
Hatta çok ilginç mesela cari açığı da ben hiç, hiç ilk üçe koymuyorum. Herkes koyuyor ama galiba yabancı yatırımcıya fazla e, güveniyorum.
Öyle mi? <laughs> Sorun çok olunca sıralamak zor oluyor. İlke ne koyuyorsunuz?
<laughs> Bütçe.
Bütçe. E şu an bütçe en iyi durumdayız esasında değil mi?
Bütçe ve I M F'de e, rekor bütçe açığı verdik aslında.
Abi ama yani başka ülkelerle karşılaştırdığımızda
Ha, göreceli. Doğru. Başka ülkelerle kıyaslandığında daha iyi. Evet.
ama tabii gidişat o da kötü.
Evet. Çok fazla yük gelecek bence.
Evet. İkinci?
Ee, ikinci altılı masa olduğu için kendi aralarında bazı konularda nasıl anlaşıp anlaşmayacakları ve aslında bütçenin getirdiği bir konu mesela vergi. Servet vergisine tabii ki isim zikretmeyeceğim ama mesela benim kafamda kesinlikle okey demey, tamam demeyecek altılı masa içinde isimler var.
İsimler.
O yüzden kendi aralarında bu düzenlemeleri nasıl çıkaracaklar onu merak ediyorum.
Şunu sorayım. Başka bir soruyu bitirecektim ama onu saklıyorum, son olarak sorayım. Ben son birkaç yaptığım programda farklı isimle aynı soruyu sordum.
Hı hı.
Şimdi Reuters'a da yansıdı. İşte Hazine ve Maliye Bakanı'nın ayrılması en olası ihtimal.
Hı hı.
Bir de Cumhurbaşkanlığı yardımcılığında da başka bir partiden işte esas konuşulan işte Ali Babacan, C H P ve İYİ Parti'nin bu üç kısmı böyle bir üçlü yapı oluşturacağı konuşuluyor. Şimdi üç tane parti demek, üç tane farklı fikir demek en azından yani sadece üç bakanlık için söylüyorum.
Hı hı.
Burada sizce daha e, böyle farklı partiye bölmek işi kolaylaştırır mı? Sonuçta mesela tabii I M F aklıma geliyor.
Hı hı.
Şimdi tek bir partide olsa bunların hepsi I M F'nin faturası veya işte handikapı bir partiye yüklenebilir. İşte o anlaştı gibi. Yani eskiden koalisyon hükümetlerinde olduğu gibi. Ama farklı parti olunca bizi hepimiz bu taşın altına en sokmuş oluyor esasında. Sizce sorumluluk paylaşmak açısından iyi midir çok partili yapı? Yoksa daha hızlı ve daha işte zor kararlar alınacağı için daha sadeleşmek daha mı iyi? Yani tek bir partide kalması ekonomi yönetiminin en azından hazine ve maliye gibi bir kısmın daha mı iyi? Nasıl, hangi fikirdesiniz?
Ben tek partide kalması gerektiği taraftarıyım. Yani şöyle, şunu kastetmiyorum. E, elbette kendi aralarında bir görev paylaşımı olacaktır.
Tabii tabii o ayrı.
Örnek veriyorum işte Savunma Bakanlığı için X partisi.
Tabii tabii o, o ayrı. Bizim hazine ve maliye üzerinde.
E, ama hazine ve maliye özelinde bahsediyorsak e, bence tek bir yerde kalması daha iyi. Fakat ekonomi Bakanlığı denilen kavramımız yok.
Yok.
Belki onu tekrar e, gündeme getirebiliriz.
Tabii sanayisi var, her şey var.
Evet yani ama eğer sadece spesifik Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı sorduğunuz için söylüyorum. Bence tek bir e, partide kalması daha iyi ama şunun altını çizelim. E, çok alıştık biz aslında A K P'nin bizi yönettiği ekonomi biçimine ve şöyle zannediyoruz.
Evet. Ben çocuktum tabii.
<laughs> Maalesef ben de öyle. E, Hazine ve Maliye Bakanı kimse faizleri o belirler, politika faizini.
Evet. Değil.
Yani ben diyorum hayır bir dakika bir saniye, bu bize A K P'nin bir öğretisi, yani mevcut hükümetin bir öğretisi. Yeni gelen iktidarda bu böyle olmak zorunda değil, hatta dünyanın hiçbir yerinde bu yok. O yüzden o şekilde düşünürseniz aslında Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda yani bütçeye, hazineye, giderlere tek bir kişinin karar vermesi, Merkez Bankası'nın bağımsız olduğu bir yerde, işte B D D K'nın kendi kararlarını alabildiği bir yerde, S P K'nın sermaye piyasaları için kendi kararlarını alabildiği bir yerde ya da YESET diye bir kurumumuz var bizim. Belki tekrar canlanır, işte yabancı yatırımcılar. Eğer bunların hepsi bağımsız kararlar alabileceklerse ben bir sıkıntı görmüyorum tek bir partide olmasında.
Evet. Değişik olursa alışması zaman alacak bizim için de.
<laughs> Evet.
Terminoloji değişti. Son olarak şunu soruyorum. Yazınızda da sormuşsunuz. Yabancı yatırımcı borsaya girmek için seçim bekleyecek mi? Şimdi borsa çok popüler bir ara.
Hı hı.
Şimdi yine popüler ama eski ivmesi yok tabii ki.
Hı hı.
En azından şu an daha sakin. Geçtiğimiz beş altı aya göre. Siz yabancı yatırımcıların borsaya girmek için e, neyi beklediğini düşünüyorsunuz?
Kurla kendinizi hedge etmek zorundasınız. Ee, yani riskinizi yönetmek zorundasınız. Ee, şu an siz kendinizi düşünün. Ee, X bir e, kurumsunuz yurt dışında, Avrupa'da, Amerika'da. Borsa İstanbul'un hikayesine inanıyorsunuz. Ve baz senaryonuz e, iktidarın değişmesi, gelecek iktidarın daha şeffaf, öngörülebilir, sermaye piyasaları dostu, yabancı yatırımcı dostu politikalar olması. Ve tabii ki yıllardır bu böyledir. Kimse oturup Mayıs'ı beklemez bunun için. Önceden fiyatlanmaya başlar. Bankalar ve holdingler de çarpan olarak bakıldığında hala çok uygunlar, cazip, ucuz diyebileceğimiz bir seviye. Fakat e, diyelim ki paranızı buraya koydunuz. Şimdi bu bahsettiğimiz para, bu bahsettiğimiz sermaye bizim küçük yatırımcıdan farklı olarak minimum altı ay, bir sene, hatta bir sene, iki sene, üç sene yabancı yatırımcıların çünkü borsadaki hisse senetlerini ellerinde tutma ortalama süresi artık hatırlayamıyorum. Çünkü üç dört yıldır yoklar ama en son galiba iki iki buçuk sene gibi bir süreydi. Şimdi iki iki buçuk senelik bir yatırım yapacaksınız. Kendinizi e, hedge etmek, korumak zorundasınız. E, ve bunun yöntemi de dolar Türk lirasında uzun pozisyon almaktır. Fakat bunu, bunun yapılmasına izin verilmiyor şu an. O yüzden daha önceki seçim dönemlerinden ve daha önceki dönemlerden farklı olarak ben bu sefer e, yabancı yatırımcı gelecekse bile seçimden önce bunun olacağını pek sanmıyorum. E, Eurobond piyasası için olabilir belki. E, çünkü dövizle bir yatırım yapıyorsunuz ve dolaylı yolda bir şekilde kendinizi hedge etmiş oluyorsunuz ve Türkiye temerrüde düşmeyecek diye güveniyorsunuz. Ama bence seçim bekleyecekler. Tam olarak bu sebeple şu anki iktidar döviz piyasasında işlem yapılmasına izin vermediği için yabancı da bence tercih etmeyecek. Tabii bu arada çok kısa süreli trade eden yabancı kurumlar da var.
O tabii.
Onlar girebilir ama büyük hedge fonları e, kastediyorum. Bence onlar bekleyecektir.
Eskiden şöyle olurdu. O zaman A K P piyasa dostuydu tabii.
Hı hı.
İşte anketler çıkar, ne olacak gidecek. Son birkaç gün A K P kazanacağı netleşince borsa gayri yapardı. <laughs> Artık bayağı işler tersine döndü.
Evet, şimdi bence biraz terse döndü. Bu arada orada da çok hassas bir denge yok mu? Yani Türkiye'de gerçekten bütün e, hane halkının, bireysel yatırımcının en az bez kadar tasarrufu Borsa İstanbul'da. Yani kim gelirse gelsin, mevcut iktidar devam da etse ya da işte muhalefet de gelse şu an altılı masada bir şekilde bence borsa yatırımcısına, yani küçük yatırımcıyı ürkütmemeleri lazım. Çünkü deprem zamanında da gördük. Ee, oradaki atılan yanlış adımlar bence Cumhurbaşkanlığı nezdinde de birçok dengeleri değiştirdi.
Tabii faizini arttığı bir senaryoda borsa ne olacak, konut piyasası ne olacak? Hepsi karışık.
<laughs> Çok çok uzun uzun konular.
Evet. Şimdi çok teşekkür ederiz Güzem. Konu çok olduğu için bir nokta kesmek zorundayız.
Ben teşekkür ediyorum. <laughs> Teşekkürler.
Ayağınıza sağlık, ağzına sağlık. Tekrar görüşmek umuduyla.
Görüşürüz.
Görüşmek.